Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün pazar, hafta sonu. Ne yapıyoruz? Kahvaltı hazırlıyoruz. <laughs> Hafta sonu rutinlerimiz devam ediyor tabii ki haliyle. Umarım iyisinizdir sizler de. İyi hafta sonu geçirmiş olmuşsunuz umarım. Benim dün misafirim vardı zaten biliyorsunuz. Çok güzeldi. Şimdi ne yapacağım? Kahvaltı hazırlıyorum. Patates soyuyorum çünkü patates kızartacağım. Böyle biber falan kızartırım. Süleyman'a yumurta kaynatıyorum arkadaşlar. Çünkü Süleyman tek yumurta yiyor. Ben yumurta yiyen bir insan değilim. Sevmiyorum. Çünkü ufaklığımda tiskinmişim. O yüzden hani yumurtayla hiç şeyim yok. Ne pişmişini ne kızarmışını diyeyim ya ne de rafadan diyeyim. Hiçbirini tüketmiyorum. <laughs> Sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden de tek Süleyman'a kaynatıyorum. Bugün kaynattım. Normalde o hep şey yer. Böyle hani sucukla beraber sever. Ama ona öyle yapıyorum. Dedim şimdi bir günde ne yapayım kahvaltıya? Dedim ki şey yapayım. Hadi patates falan kızartayım. İşte biber kızartayım. Böyle şeyler yapayım. Bakalım. Bugün hava soğuk ama böyle güneş çıktı. Olmadı dedik öğleden sonra hani Yiğit'e hem burada park yakın bize biliyorsunuz. Hem de şey yapak dedik. Bisiklet sürdürürüz. Hani Yiğit seviyor bisiklet sürmesini. O yüzden dedik artık sürebilir. Çünkü kışın süremiyor. Bütün yağmur oluyor, kar oluyor, çamur oluyor. Bu havalar böyle varken de değerlendiriyorum. O yüzden hani seviyor. Hatta bisikletini de araya koyduk. Arada duruyor aşağıda, salonda. Kimseyi rahatsız etmiyor çünkü geniş olduğu için gördünüz zaten merdivenimi silerken. Bu arada şeye bakıyordum. 80'lere bakıyordum arkadaşlar. Güzel oluyor da inşallah ona şey yapmazlar da YouTube'dan. Yoksa resmini kapatmam lazım. Bazen sorun yapıyorlar. Niye bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. O yüzden bakalım. Pazar günleri fazla bir şey yaptığımız yok. Evdeyiz zaten. Yiğit'le bu ara neler yapıyoruz? Etkinlik olarak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Maalesef bizim anaokullarında yetiştiremiyorlarmış da işte edemiyorlarmış da çocuklara bir şey öğretemiyorlar. Benim zamanımda öyle değildi. Biz her şeyi anaokulunda öğrenmiştik arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Zaten ama Yiğit renkleri, sayıları, harf, her şeyi biliyor zaten çoğunlukla. Ama işte bu ara ne yaptık? Ben ona böyle kitaplar almıştım. Hani yazı öğrenme. Yazmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Aslında bunlar okulda öğrenmeleri lazım ama eskisi gibi değil. Maalesef ki Avrupa eskisi gibi değil. Artık her şeyi anne baba yapmak zorunda. Benim zamanımda biz her şeyi okullarda öğreniyorduk. Mesela Avrupa'da artık şeyler çoğalmış. Bu ders veriyorlar. Hani ders Nachhilfe oluyor arkadaşlar. Şimdi okulda işte yetiştiremiyorlar. Bir sınıfta 40 kişi 50 kişi olursa yetiştiremez bir öğretmen tabii ki. Yani onlara da yazık. Ben onları da anlıyorum ama <sighs> önceden öyle değildi. Bir sınıfta 15-20 kişiydi. Yani fazla değildi. Ama şimdi ne yaptılar? Oradan buradan kişiler geliyor. Haliyle onların da Almancası yok. Bir şeyi yok. Ben tabii ki bir şey demiyorum ama onlara öncelik görüyorlar burada. Maalesef. Mesela yani para yönünden de yardım yönünden de her türlü arkadaşlar. Türkiye'den gelenler değil ha. Türkiye'den Suriye'dekileri değil. Yani onlara bir şey yok. Bu savaş oldu da işte geldiler ya. İşte Ukraynalar. Onlara çok güzel bakıyor Alman devleti. Gerçekten o kadar bir servis var ki Avrupa'da yaşayanlar bilir. Buna Almanlar bile çok şikayetçi çünkü. Burada çünkü gerçekten onlara daha öncelik kuruyorlar. 2 senedir neredeyse araba vergisi hiçbir şey ödemiyorlar. Ama biz ödemek zorundayız. Yani o yüzden buralar çok karışık. Yani ne yalan söyleyeyim, Avrupa öyle durduğu gibi değil, çok karışık arkadaşlar. Çünkü onları daha öncelik tuttuğu için yani biz mesela arabamızın vergisini ödüyoruz. Biz evimizin kirasını ödüyoruz. Biz her şeyi ödüyoruz ama onlar öyle değil. Gerçekten böyle bazıları var. Reklam değildir tabii ki bunlar. YouTube'da işte şöyle yalan söylüyorlar, inanmayın. Yalan söylüyorlar. Avrupa ile alakalı şeyleri yalan söylüyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yok şu kadar şurada indirim vardı. Şöyle o gün birini gördük eşimle. YouTube'da paylaşmış. Buradan hatta. Baktık neymiş? Aldi'de şöyle şöyle indirimler var. Şöyle ucuzluk var. Bakın. Gidiyoruz bakıyoruz alakası yok ha, hiçbir şey yok. Yalan söylüyorlar. İnanmayın. Her videoya koyanlara inanmayın arkadaşlar. Gerçekten inanmayın. Çünkü ben burada yaşıyorum. Ben de ev geçindiriyorum. Ben de alışveriş edip alıyorum. Valla ben hiç bu zamana kadar 50 sente, 20 sente bir şey almadım. Ha koronadan önce belki oluyordu evet. Ama bu korona geldiğinden beri yok öyle bir şey. Yani yok arkadaşlar, yok. Çok neden yapıyorlar biliyor musunuz? Söyleyeyim onu da. İzlenmek için. Açık söylüyorum yani, izlenmek için yapıyorlar. Ama alakası yok, böyle ben <laughs> önüme düşüyor. Nasıl düşüyor bilmiyorum ama önüme düşüyorlar. Bakıyorum ki işte şurada şu indirim var, şurada şu indirim var. Hatta bu tek Avrupa'da değil, tüm dünyayla alakalı aslında. Alakası yok. Yalan söylüyorlar. Hiç de bile değil. Ben öyle görünce biz Aldi'ye gittik eşimle. Onun paylaştığı videodan dolayı gittik zaten. Bizim burada Aldi zaten. Yok. Nerede indirim? Biz göremedik, gittik. Hani ama göremedik arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim.
Yalan söyleyecek bir şey yok çünkü. <laughs> Şu az mendille patatesin suyunu alıyorum ki yağ koyarken sıçramasın diye arkadaşlar. Şöyle altına peçeteyi hani koyuyorum. Hani yağ koyarken sıçramasın diye, biliyor musunuz? O yüzden diyorum ya, bazıları işte ne yapıyor? İzlenmek için yalan dolan Yiğit'e simit ısıtmıştım arkadaşlar. Biraz şey yapsın, ılısın. Yalan dolan koyuyorlar. En fazla indirime girdiği zaman ne kadar oluyor bir fiyat, ben size söyleyeyim mi? En fazla 1.50, 1.29 bu şekil giriyor. Hatta normalde Noel bittiği zamanı eskiden o eşyaların hepsi indirime girerdi. O zaman 20 centti, evet 30 centti, 40 centti. Şimdi bile arkadaşlar indirime giriyor. 2 euro abi şunu mesela şu bardakla çikolata vardı hatırlıyorsanız paylaşmış, 2 euroya aldık. Yani 2 euroya. Normal fiyatı da 5.99 bu neydi? Biz indirimdeydi diye o zaman bittiydi ya Noel. 2 euroya o zaman öyle almıştık çikolatayla beraber. Yani yalan söylüyorlar. Ben o yüzden öyle videolara bazen önüme düşüyor. Nasıl düşüyor bilmiyorum ama oluyor işte. Neyse ben şimdi kahvaltı hazırlayayım. Fazla uzun olmasın. <laughs> Böyle sohbet işte. Ne yapacağız? Bir gün hafta sonu. Şöyle bir kahvaltımı da hazırlayayım. Aslında anlatacak denilecek çok şey var da. Bazıları işte böyle yalan dolan anlatıyor. İşte insanlar inanıyor, Avrupa'ya geliyor. Ondan sonra diyorlar ki ya burası böyle değilmiş. Yapacak bir şey yok. Herkese inanmayın. Ben her zaman diyorum. <laughs> Herkese inanmayın değil mi? <laughs> Ben şimdi kahvaltımı hazırlayayım da arkadaşlar. Ondan sonra gene görüşelim. Evet arkadaşlar, bizim kahvaltımız hazır. Biz kahvaltımızı yapalım, sonra gene görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz dışarı çıktık. Bakın kahvelerimizi de yaptık. Yiğit bindi. Şuraya ama arabalara dikkat. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi bakalım araba geliyor mu diye bakıyoruz. Bizim de bu yönü neyi kötü? Yol.
Olmam gibi tamam.
Evet. Bugün biraz hava iyikene çıktık. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi kahveler ve Yiğit bisiklet. <laughs> Ho ho ho. <laughs> Hadi.
Hadi abba.
Evet. Yiğit parka girmeyecekmiş arkadaşlar. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Hadi bakalım. Bisiklet sürecekmişiz. Tamam. Bisiklet sürelim. Hadi sürelim o zaman. Bir de sağa sola bakıyoruz. Bir de aksilik ne arkadaşlar biliyor musun? Yiğit'in bisikleti. Şöyle tümseklerde kaldı mı tekeri boşa dönüyor. 4 teker olduğu için herhalde. Tamam, parka gitmiyoruz.
Park yok, tamam.
Evet.
Süpersin.
Evet arkadaşlar, biz <laughs> yürüyüş yapıyoruz. Yiğit parka girmek istemedi. Tamam dedik. Hadi bakalım bisiklet sürecekmiş. Hadi sürelim o zaman bize dedik. Aa, burada önceden şeyler vardı. O gün o durdu baktı, tavuklar var arkadaşlar bunun bahçesinde. Ama daha kış soğuk ya, yoklar. Hı.
Evet arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Bakın Yiğit'in anaokulu. Kindergarten yani. Böyle devam ediyoruz. Gezecekmişiz. Dedik hadi yürüyelim. Bugün de hava biraz iyi. Saat şu an 2'de falan iyi oluyor. 2'de falan iyi oluyor arkadaşlar. Hani ama sonra soğuk oluyor akşam. Değil mi anneciğim? Evet. Yiğit'e biz gene şapka taktık. Çünkü rüzgar esiyor. Evet. Değil mi? Hı. Onun keyfi nasıl sürüyor Allah aşkına, şuna bakın. Keyif yapıyor. <laughs> Hiç önüne bakmıyor. Hadi. <laughs> Hı. O koltuğunu biraz daha yükseltmemiz lazım babası. Hı. Evet arkadaşlar, biz dışarıdan geldik. Hatta böyle masayı da serdim. Dünden daha yemeklerim vardı biraz. Dedik onları da böyle koyduk. Atıştırırız. Tatlım da az vardı. Böyle yiyelim. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bugün valla dışarıda bayağı bir 3 mü saat? 3 saat herhalde arkadaşlar. 3 saat mi ne arkadaşlar dışarıdaydık. Hatta ben geldim hemen duş aldım. Şöyle ne yaptık? Koltuğu da açtık. Şöyle keyif yapacağız. Film açacağız. Şöyle arkaya da yastıkları koyduk. Yiğit de yanımıza geldi. Böyle bir keyif yapalım dedik. Bugün öyle olsun vallahi. Şöyle dedik uzanarak. Bugün pazar çünkü. Hani keyif yapalım dedik. Ama niye böyle karanlık çıkıyor yüzüm bilmiyorum. O yüzden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Bugün bu kadar böyle olsun. Ne yapalım değil mi? Ev hali şu saçım beni sinir etti. Bakın şimdi. Böyle oluyor ya. <laughs> Ama olsun, ne yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.